Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Duru bugün partiye gidecekmiş. Onunla ilgili video çekmemi istedi.
Evet.
Şimdi Duru'dan dinliyoruz bakalım. Nasıl bir partiymiş, nereye gidecekmiş,
Arkadaşlar şeyle ilgili parti var.
neyle ilgili?
Şimdi şeyler evleniyor.
Şeyler kim?
Ay <laughs> unuttum. Elsa'yla Anna nişanlısıyla evleniyor. Onun videosunu bugün çekeceğiz arkadaşlar.
Hayır. Elsa'yla Anna evleniyor.
Anna evleniyor nişan.
Nişanlısın.
Eşek.
Düğününe mi gideceksin sen? Nişanına mı gideceksin?
Evet. Evet. Nişan Elsa'yla Anna'nın evlenme Elsa'yla Anna'nın nişanı eşek.
Nişanı?
Eşek, Elsa'yla Anna'nın nişanları eşek, onunla evleniyor.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Partiye gidiyorsun yani.
Hı hı. Düğüne.
Düğün mü, parti mi? Buna karar vermelisin.
Düğün.
Benden izin aldın mı? Ben izin vermiyorum.
Ya baba ya!
İzin vermiyorum. Gece gece sen nasıl tek başına gidebilirsin partiye?
O arkadaşlarım çağırdı baba, onlar beni zaten karşılayacaklar kapının önünde bekliyor.
Kimmiş senin arkadaşların?
Şeyler.
Neyler?
Elsa'yla Anna.
<laughs> Elsa Anna. Ama sen onun düğününe gideceksin. Onlar seni nasıl alacaklar?
Onlarla birlikte gideceğiz işte, onların arabasıyla gideceğiz. Ben de onların arabasıyla gideceğim. Şimdi kapının önünde bekliyorlar.
Ama şimdi sokağa çıkma yasağı başlayacak.
Elsa polis görürse geleceğiz.
Polisler duymasın bunu.
Tamam videoya baksana ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu ayakkabılar böyle topuklu.
Arkadaşlar şu an Duru ayakkabılarıyla hava yapıyor.
Gidiyorum. <laughs> Evet, topuklu ayakkabıları giydim.
Yalandan partiye gidecekmiş.
Ya baba onu söyleme ya.
Ben seni bu saatte sokağa çıkartamam. Biraz sonra da sokağa çıkma yasağı başlayacak.
Biz biraz sonraya kadar partide oluruz zaten.
Parti biter gelir misin hemen sokağa çıkma yasağı başlayana kadar? Yani yaklaşık bir yarım saat var. Yarım saat içinde gidip gelecek misin partiye?
10 dakika, gitmemiz 1 dakika sürecek. Parti 10 dakika sürüyor.
Gelmeniz?
Gelmemiz de 15 dakika olabilir.
Bir dakikaya gidiyorsun. 10 dakika parti sürüyor. 15 dakikada nasıl geri geliyorsun? Bana bunu bir açıkla.
Çünkü Çünkü anne arabayı hızlı kullanıyor. O yüzden bir saatte gidip bir saatte geliyoruz.
Peki bir saniye. Tamam, yok bir şey kızım. Evet, seni dinliyorum ben.
Arkadaşlar
Ben diyorum ki bu saatte sokağa çıkamazsın. Kaldı ki birazdan sokağa çıkma yasağı başlayacak.
baba
Ben izin vermiyorum.
zaten şimdi video çekmeseydi şimdiye kadar oraya varardık baba.
Gidip gelmiştin yani. Ama ben izin vermiyorum.
Bir saatte Anna bu arada arabaya Anna kullanıyor, Anna çok hızlı kullanıyor arabaya. O yüzden bir saatte gidip gelebiliyoruz baba.
Bir saatte. Az önce bir dakikada gidiyordun. 10 dakika parti sürüyordu. 15 dakikada da geri geliyordun. Şimdi nasıl bir saat oldu?
15 dakika parti sürüyor işte.
10 dakika dedin. Şimdi 15 dakikaya çıktı. Sen beni mi kandırıyorsun?
Hayır. <laughs>
Sen daha bu yaşta babanı mı kandırıyorsun?
Şaka yapmıştım.
<laughs> Partide yalandan parti zaten. Değil mi?
Ya onu söyleme ya.
Ben söylemeyeyim, tamam. Peki söylemiyorum arkadaşlar. Parti yalandan değil. Gerçek parti.
Evet, babam size şaka yapmıştı.
Bence Duru bana şaka yapıyor ama neyse.
Git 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 git.
Evet, başka? Ne yapacaksın partide?
Dans oynayacağım.
Oynayacağım. Dans edeceğim. Peki.
Arkadaşlar neden bunu giydin diye soruyorsanız partiye gitmek için giydim.
Evet. Bu arada giymişken de size göstermek istedi Duru.
Hı hı.
Tamam. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Kapatalım mı?
Evet.
Kapatalım da sen de partiye geç kalma o zaman. Kimin partisiydi bir daha söyle, kapatıyoruz.
Elsa ile
Elsa ile Anna'nın nişan partisi mi yoksa düğün yani böyle sıradan bir parti mi?
düğün.
Düğün. Şimdi nişan mı? Az önce nişan demiştim. Elsa ile Anna kimle evleniyorlar?
Nişanlılığıyla.
Nişanlılarıyla düğün yapıyorlar, evleniyorlar artık. Evet arkadaşlar, düğün varmış. Duru da düğüne gidecekmiş. Elsa ile Anna'nın düğününe gidiyormuş Duru.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Dur kapatma. Arkadaşlar bu bir dahaki videom bunu mu giymekte iyi etmişim yoksa başta renkli siyah olan kıyafetimi mi
Onu başka siyah olan renkli kıyafetini kimse bilmiyor Duru'cum.
giyseydim onu yorumlara yazın.
Onu bilmiyorlar ama onu bilmiyorlar. Nasıl yorumlara yazacaklar?
Arkadaşlar bunu mu giymekte iyi etmişim yoksa şeyi pembe
Neyi? Pembe lollü kazağını da bilmiyor arkadaşlarım.
lollü tabanlı mı?
Neyse bunu biz geçelim. Sen partiye geç kalma, bence kapatalım videoyu.
Lollü Tazamı mı?
Onu bilmiyor arkadaşlarım.
Değil de ye. Yoksa Lolita mı değilseydim yorumlara yazın. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı ve like kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.